Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de ülke ve memleket sorma ile ilgili sorulara devam edeceğiz. Ama sen şuralı mısın? Hayır, buralı değilim veya oraya oralıyım gerçekten şeklinde soracağız. Daha önce ne demiştik? Daha önceki derslerimizde nerelisin? Where are you from? Where are you from? Demiştik. Hatta ayrıntılarını da burada ifade etmiştik. Yani where are you from? I am from şu gibi. Anlatabildim mi? Veya where is he from? He is from bilmem ne. Neyse artık bunları yapmıştık. Şimdiki dersimizde ise şuralı mısın? Hayır, buralı değilim veya evet buralıyım şeklinde söyleyeceğiz. Mesela işte burada Are you from Turkey? No, I am not. Hayır değilim. Yes, I am. Türkiye. Yani bu Japon. Adam nasıl desin yani. Is he from America? No, he isn't. He is from France. Ya da is, is she from France? France? Yes, she is. Fransız çünkü bu şekilde söylemiş. Cevap verirken e, tahminlerimizi söyleyebiliriz. I think so, sanırım öyle veya maybe ya da I don't think so. Yani bence değil gibi cevap verebiliriz yani burada. I think so, sanırım öyle. Evet, katılıyorum. E, mesela biri sordu. E, is he from France? Sen de Fransız olduğunu düşünüyorsan I think so, he is from France diyebiliriz veya maybe, belki veya I don't think so. Hayır, bence o Fransız değil. She is not she is not from France diyebiliriz yani artık gibi. Bunları da kullanabiliriz. Evet. Is he from Japan? O Japonyalı mı? I think so. Sanırım öyle. Çünkü Japon bayrağını tuttuğuna göre, değil mi? Is he from Italy? İtalyalı mı? İtalya İtalyalı mı demeyiz ama ya. İtalyan mı deriz? Yani e, tamam İtalyan hani yani I don't think so. Sanmıyorum. Öyle değil bence. Çünkü farklı bir şey var. Is he from Iraqi? Irak? O Iraklı mı? I don't know. Maybe. Bel bilmiyorum. Belki olabilir. Bir bayrak tutuyor ama bilmiyoruz. Gibi. Yani bunları böyle kullanabiliriz. Ama sanki biz değil mi? Türkiye, Türk, Türk diyor diyoruz. Yani Türkiye'li demiyoruz ya. Ben Türk hiç duymadım. İtalyalı demiyoruz. İtalyan diyoruz. Yani ikisi buradaki olay şu yani. Birebir Türkçe çeviriden kaynaklanıyor bu. Are you from Turkey? Turkey? Türkiye'li misin? Yani Türkiye'den misin aslında yani bu. Tam olarak hani e, no. No, I am not. Ben Türkiye'de değilim yani. E, yani burada hani şey yani Türk müsün de diyoruz aslında biz. Türkiye'den misin? Yani Türkiye'li mi hiç duymadım ya. Amerikalı mı? Amerikalı mı duyduk gerçek ya. Türk mü ya? Biz de Türkiye'li hiç duymadım ben. Türk Türk mü? Değil mi? Yani ya da İtalyalı mı? İtalyan mı? İtalyalı mı? İtalyan bilmiyorum yani. Çok hani kulağa şey geliyor. Tırmaladı nedense yani. Is he from America? Yes.
He is. Is he from France? Yes, he is. She is. She is yani kız olduğu için she is dedi. Evet, yani burada sadece bir önceki yaptığımız tamamen nerelisin diye soruyorduk ya da nereli diye soruyorduk. Şimdi şöyle şuralı mı acaba, buralı mı? Mesela ben bir yine sempozyuma katılmıştım. Bir tam biz biraz yandığımız için herhalde esmeriz ama yani ne bileyim yani Hintlilere de çok benzemiyorum aslında ben. Defalarca Türk, mesela Türk'üm diyorum ben. Soruyor işte nerelisin? Türk'üm. Tanışıyoruz. Ya mesela herhalde bir, bir gün geçiyor mesela. Tekrar Hintli misin <laughs> diyor. Hintli misin? Hint misin diyor. Yani Hintli misin? Yani Hindistanlı mısın? Yani ya kardeşim defalarca demiştim ama herhalde biraz benzetti bizi yani orada. Ya da hani Hindistanlı arkadaşlar vardı. Onlarla geziyorduk, oturuyorduk. Belki ondan sanmış olabilir yani. O da ayrı bir olay. Şimdi birlikte çalıştığımız için onlarla e, akademik çalışmalar yaptığımız için yani mecbur geziyorduk yani. Acayip bir durum. Neyse. E, are you from Turkey? Türkiye'li misin ya da Türk müsün? Are you from Türkiye'den misin? Yes, I am. Ee, ne deriz burada? Is he deriz değil mi? Is he from Japan? Is he from Japan? I think so. Bence de Japon. Ee, ne deriz bu erkek? O zaman is he from Italy? İtalyalı mı? Hayır. I don't think so. Adam İspanya bayrağı tutmuş. Ee, ne diyor burada? Bu kız da is she from Iraq? Irak'tan mı? Hayır değil canım. Bence Alman. I don't know. Bilmiyorum demiyor ama Alman bence. Alman bayrağı değil mi bu? Yani bilmiyorum. Burada yalnız işte benim demek istediğim herhalde burada milliyet farkı bu. Tür- Türkiye'li misin, Türkiye'den misin veya Amerika'dan, Amerikalı mısın, Türkiye'li misin? Türkiye'li misin biraz tırmalıyor ama Amerikalı, İtalyalı çok da tırmalamıyor değil mi? Amerikalı, İtalyalı, Almanyalı tırmalamıyor herhalde aynen ya. O onlar olabilir. Biz Türkiye'li misin işte yani öyle birbirimize hitap etmediğimiz için herhalde e, çok tırmaladı. Burada şimdi bir sonraki dersimizde milliyet soracağız. Yani Türk müsün değil misin? Yani burada da Türkiye, Turkish. Zaten Türkiye olarak geçiyor artık şu an. Turkey geçmiyor. Turkish, Amerika, American, e, İta İtali, Italian, Frans, French, Fransız. Yani bazı yazımlar değişecek. Bazılarının sonuna yan şeklinde gelecek. Yani artık onlara bir sonraki ders bakıyor olacağız arkadaşlar. O derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.